Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Emre Eymen kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben de Eymen.
Bugün sizlerle birlikte Emre Eymen kanalında oyun serimizin, oyun ve tanıtım serimizin ikinci videosunu çekiyoruz. Bugün sizlere tanıtacağımız oyun Molly Toys'un oyuncağı olan Buz Tuzağı oyunu. Size ters gözüküyor tabii. Buz Tuzağı oyunu. Bugün sizlere hem bu oyunu kuracağız, oynayacağız, tanıtacağız hem de sizlere bir tur oynayacağız. Eğlenceli anlar yaşayacağız büyük ihtimalle. Şimdi oyunu açıyoruz. Oyunu açtığımızda ilk olarak karşımıza böyle küpler çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde şu kutuyu. Daha küpler çıkıyor şöyle oyun küpleri. İki adet çekiç, küçük plastik çekicimiz çıkıyor. Bir tane de oyun sehpası. Oyun sehpası şu şeyi alalım buradan. Evet, onu aldık. Şimdi burada arkadaşlar bu küçük küpleri bu şeye şu şekilde aşağıya git kamera. Aşağı kameraya geçtik şu anda. Şu şekilde bunları buraya dizerek, şu küçük küpleri buraya dizerek şu şekilde bir şey yapmaya çalışıyoruz. Biz bunları dizelim, ardından geliyoruz. Evet, oyunun şu anda dizdik. Bakın şu şekilde bir şey olması gerekiyor. Şu şekilde birazcık daha kamerayı kaldıralım. Evet, şöyle. Bakın şu şekilde bir düzlemde olması gerekiyor. Şöyle birazcık daha ana kamera. Evet, ana kamerayı biraz eğdim. Şöyle bir şekilde buraları doldurduk buzlarımızla. Daha sonrasında az önce malzemelerde söylemeyi unutmuşum. Bu atımızı bakın şöyle küçük minnak bir atımız var. Bu atımızı tam ortasına. Bu tam ortayı nereden anlayabilirsiniz? Şimdi iki oyuncu, bir oyuncu tahtanın, sen alalım. Bir oyuncu tahtanın bu tarafına, ya bu ucuna, diğer oyuncu da tahtanın bu ucuna oturacak. Ve daha sonrasında bakın şu uçlarda ortayı takip ederek şu şekilde bakın şu şey ortayı bulabilirsiniz. Şimdi oynanışını anlatacağız. Kişiler, iki tane çekicimiz vardı. Çekiçlerle bunlara vurarak bu taşlara, tabi strateji de geliştirebilirsiniz. Şans da, bir dakika. Bu şeylere vurarak bu buzları düşürmeye çalışacaklar. Daha sonrasında da eğer düşürürken bu atın aynı zamanda altındaki taş, yani şu düşer ise o zaman kaybediyorsunuz. Atın vururken sarsıntıdan dolayı yamulması, taşın dışına çıkması şu şekilde mesela bunu yaparken taşın dışına çıktı bakın. Taşın dışına çıkması hiç önemli değil. Sadece atın altındaki taş, yani buz düştüğü zaman kabul ediyoruz kaybetmiş olarak. Sırası geldiğinde kişi buzları devirirken aynı zamanda atın altındaki taşı da devirirse atla birlikte o zaman o kişi kaybediyor. Karşısındaki kişi kazanıyor. Şimdi Eymen'le sizlere bir oyun aynısını oynayacağız. Bakalım şunu takayım geliyor.
Gördüğünüz gibi ben bu ucundayım. Eymen bu ucunda. Hadi başlayalım Eymişim.
Ben başlıyorum.
Tamam, sen başla. Sen vur. Evet, Eymen vurdu şu anda. Birazcık bir alt kameramıza geçmeyelim. Evet, bende sıra. Vurdum. Bu oyunda bir strateji sen vur vur. Bu oyunda bir strateji belirleyebilirsiniz.
Burası eğer böyle artık kullanılmayacak alana gelirse onları kullanılmaz.
Tamam. Oyunda herhangi bir strateji belirleyebilir veya rastgele vurabilirsiniz. Eymen sıra sende, seni bekliyoruz. Mesela benim çoğu zaman yaptığım bir stratejiydi.
Mesela burası tehlikeli oldu.
Evet, şu anda burasının T çünkü 3 tarafında boşalttı. Bakın burayı boşalttı. Burayı boşalttı ve tutunacak yeri kalmadı. Burada herhangi birisine vurduğu an şu üçlü veya şu ikili gidebilir. Vur.
Yani onun için sıra buraya geldi.
Tamam, biz şey yapmayalım. Tamam, biz bilgi vermeden direkt vur sen oyunu oynayalım. Şu anda oyunu anlatmıyoruz çünkü oyunu oynuyoruz. Hadi. Evet.
Arada sıra konuşmayacak mıyız?
Evet, vurdu. Tamam. Tamam, sen vur, tamam bakalım.
Burası tehlikeli alana geldi mi?
Evet, Eymen vuruyor. Tehlikeli dediği yere çok riskli ve şu tutamaçlara vurursanız. Evet, şu anda şunlarla tutunuyor. Bakın bu ikisi gittiği anda büyük ihtimalle gidecek. Bu taş ve bu taş şu anda çok tutamaç taşlar yani. Buyur Eymiş'im. Sen de sıra. Evet, Eymen kolay oynadı. İkişer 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 düşmeye başladı.
Hangisinde sıra kaldı?
Sen de şu anda ben de. Oo, ama bunu düşürmen lazım. Eymen onu düşürmeye çalışırken yanındakini düşürdü ve inanılmaz, şuna bak. Görüyor musunuz bak. Şurası bomboş kaldı şu anda. Şuna vurdu ve şu, şu ve şu gittiği anda büyük ihtimalle yıkılacak şu anda. İnanılmaz. Evet, anlattım. Şimdi tekrardan oyun ekranımıza döndük. Ben bunlardan birine vuracağım artık. Çok yüksek ihtimalle düşecek. Oo, düşmedi. Şimdi artık çok tehlikeli sulardayız. Hangisine vurman gerekiyor?
Hı?
Aa, bence ona vurma.
Ne?
Bence şuna vur. Yavaşça vur. Vur. Aa, bu ne ya? Hayır ya, şu anda herhangi birine vurduğum anda düşecek. Çünkü neden? Buna vurduğum anda burası gidecek yine. Bu hangisine vurursam vurayım şu anda hepsi gidecek. Hemen çok riskli ama çok güzel bir vuruş yaptı ve şansı da yanında oldu dediğim gibi. Beceri, strateji, zeka, hangisini kullanırsanız kullanın strateji gerekiyor.
Hadi. Vur vur.
Eymen de biraz aceleci.
Vur vur.
İlla ki birine vuracağım ve illa ki düşecek. Nereye vurursam vurayım. At düştü.
<laughs>
Düştü. Net atı üzerine koyayım. Büyük ihtimalle koyarken bile düşebilirdi yani.
Vuracaksın artık.
Vuracağım ve gitti ya.
<laughs>
Evet. Kazanan oluyor. Kazanan Eymen oldu. Güzel bir oyun oynadık. Biz eğlendik değil mi?
İkinci video ne?
Aynı zamanda bu oyunun linkini aşağıya bırakırım. Mağazadan satın alma linkini aşağıya bırakırım. Biz videoyu çekerken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Eğer eğlendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz ya. Büyük ihtimalle şu anda burada veya burada izlemenizi istediğimiz çok güzel videolarımız var. Onları da kaçırmayın aynı zamanda.